Şarjımız bitti sağ olsun Fadime Hanım şarjı bitmiş bir telefonla canlı yayına girdiği için şarjımız bitti. Tekrar bir şey yapalım. Yayını kapatalım mı? Sonra girelim. Şarj edelim istersen.
Yo yo, gayet güzel şu an.
İyi mi?
Aha, güzel görünüyor, evet.
Tekrar yayına girdik.
Evet.
Nur Hanım Antalya'dan geldi. Bizden bu ikinci ürünü.
Evet, ikinci ürünüm olacak.
İlk ürünü beğendiniz.
Evet, çok beğendim.
Memnun kaldınız.
Memnun kaldım. Şimdi ikinci ürünü almak istedim.
Bize sipariş verdiniz. İlk ürüne göre daha dolgun, daha yoğun.
Evet. Evet, daha uzun.
En üst kaliteden hazırlamamızı istediniz.
Hı hı.
Biz de size
Şimdi yedekli kullanacaksınız sanırım, değil
Evet,
evet, hiç
mi?
yedek kullanacağım.
boyasız, hiç boyasız Rus saçıyla hazırladık.
Hı.
Ürünün tamamen tepe kısmı şöyle gösterelim. Dört boyut.
Evet, zaten taktığımızda da gösteririz.
Evet.
Daha net görünüyor.
Şimdi uygulamamızı yapalım. Modumuz yüksek olsun.
Ben şimdi.
Mutluyuz. Modumuz yüksek. Evet.